Hepinize merhaba arkadaşlar, Two Player'a hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün M C S serverında Hunger Games oynuyoruz. Bugün yanımda Tanay yok, tekim. Oo güzel, tamam. Abi vurmayın. Oh, şunu göstermeyeyim. Öldürürler. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu haritada <sighs> nereye gidiyor ya? Çok oynamadık, o yüzden çok yer bilmiyorum. Oo tamam. Tamam. Tamam, sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin, sakin. Şimdi sen gel. Sen gel buraya. Gel bakayım buraya, gel. Gel. Bir kere vurduk, bir tane daha vurduk. Çok iyi. Arkamdan adam gelmiyor. Şuradan bir abi takıldım. Gel, gel abi. Öl, öldün sen. Gel, gel. Öldün, öldün. Öldün. Abi gel buraya. Abi kaçışın yok. Evet, öldün. Şunu şöyle ikiye al. Şöyle at, şöyle at, şöyle at. Abi arkalanmak da istemiyorum. Bunlar şöyle at, şöyle. Bunlar şöyle at. Tamam. Orada bir tane daha adam gördüm. Onun... Abi dur. Onun seti biraz iyi. Gel abi sen buraya. Hoppala abi. Hoppala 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 hoppala. Bay bay. Tamam. Sen de git. yedi kişi kaldık arkadaşlar. Evet, bir tane daha geliyor abi ya. Gel abi buraya gel. Gel. Evet, onu da yaktık. Oo. Evet, sen de öyle abi. Tamam. beş kişi. Güzel oyun. Ölmeyelim. Abi dur, korkuyorum. Arkalanmak istemiyorum şimdi. Arkalanırsam, arkalanırsam kötü olur. Abi ben rahat bir yere geçeceğim ya. Hadi şurada durayım. Şunu bir yenileyelim abi. Bakalım adamlar geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyorken şöyle bir envanterimizi çakalım. Şöyle atalım, şöyle, şöyle. Tamam abi. Abi şuna bak, korkudan.
Abi nereye koyacağım bilmiyorum. Tamam. Tamam abi, çok iyi durumumuz. Şunu, evet, çok güzel. İşte ben de bunu bekliyordum. Şunu şöyle şöyle. Şuraya alalım. Tamam abi, şimdi gidelim şöyle. Abi. Diğer önceki Hunger Games videosunu izlemek için sağ üstteki ünlem butonuna basıp o videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Abi bir tane daha adam kesmek istiyorum ya. Boş chestler de boş. Nereye gidebilirim? Yok abi ya. Gidecek yer yok. Şu aşağı inmek istiyorum da aşağı işte inecek yer bulamadım. O sıkıntı. Yok. Of! Of! Abi dur abi. Abi dur. Abi. Oy. Abi of of. Tam bir tane vurduk abi. Şunu al hemen şöyle. Şöyle at, atama. Evet atamıyoruz. Abi dur. Aga. O. Şimdi bir dakika. Biz aynı yerimize geldik. Abi adam orada. Abi ortaya geldik. Oo. Abi ikili tim mi bunlar? Abi dört kişiyiz, üçü burada. Ay üç. İşte benle birlikte üç. Abi sana şöyle bir atalım. Abi dur. Abi ikili tim bunlar ya. Abi vallahi ikili tim ya. Abi ya. Abi sıçayım ya. Ananı satayım. Abi lanet olsun ya. İkili tim. Heh. Abi deathmatch de başlamayacak. Ne yapacağız? Abi ikisi de geliyor ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar soloya girmedim. Keşke gireydim ya. Abi adamlar yaklaşmış.
Abi boost atıyorlar ya. Sinir oldum. Abi diğer adamın benimle team olması lazım. Of. Oo, kollarım. Abi kaçacağım artık, yapacağım bir şey yok. Şöyle karnımızı da doyuralım. Kaç abi ya. Öf. Şu kilitimden. Abi çok yanlış girdik. Biri öldü. Bir dakika. Abi ikisi arkamda salak. Abi nasıl öyle biliyorsun ya? Of. Öldüm. Oy ok. Abi kaçıyorlar. Bir dakika. Oo iki. Oo tamam abi. İhanet ettiler. Abi çok iyi tamam. Abi çok iyi ihanet ettiler birbirlerine. Abi Allah belanı versin. Tamam. Aa, deathmatch başladı. Oo, bir dakika. Şimdi bunlar ikili team. Oldular mı tekrar? Yok. Birbirlerine ok sıkıyorlar abi. Tamam. Tim tim tim. Tamam. Abi bunlar kapışsın, ben clean up'a gideyim ya. Değil mi? Kapışın abi siz. Abi siz kapışın. Abi tim. Tim abi. Tim abi. Abi tim. Kapışın abi siz. Abi kapış kapış. Hop. Şş. Yürü git. Hadi abi kapışın. Hadi. Abi bak bu adam kesin bana arkacılık yapacak ya. Abi onun da canı az ya. Abi o birazcık daha azalsın. Bak. Abi bu ölüyor. Bu ölüyor. Vay ananı satayım. Abi su yok mu? Adam balına yaktı beni ya.
Abi kapışın artık ya. Tamam, kestim. Oo, kazandım. G G. Of, bir kalple kazandık. Adamın arkacılık yapacağını biliyordum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.